Evet, şimdi sinyal jeneratörümüzü tanıyalım. Adı üzerinde sinyal jeneratörü, yani sinyal üretmek için kullanılıyor. Sinyal jeneratöründe şurada 3 tane seçebildiğimiz sinyal tipi var. Kare dalga, üçgen veya sinüsoidal sinyal üretme şansımız var. Hangisi basılı ise o sinyali output portuna gönderiyor. Power düğmesi yine açma kapamak için kullanılıyor. Buradan sinüsoidal sinyalimizi seçtik. Daha sonra burada hertz, yani frekans aralığımız, range'imiz var. Buradan seçtiğimiz kademeye göre sinyal üretme şansımız var. Buradaki sol taraftaki bölüm ise çarpan kısmı. Yani buradan uyguladığımız sinyali burada kaçla buradaki rakamla çarpmamız gerekiyor. 10 kHz'e basıp da buradan 1'i seçtiğimiz zaman çıkışa 10 kHz'lik, 10 çarpı 1'den 10 kHz'lik bir sinyal gönderilecek. 0.9'a alırsak eğer 0.9 çarpı 10'dan 9, birimimiz kilohertz olduğu için 9 kilohertz'lik bir sinyal gönderme şansımız var. Yine düşürdüğüm zaman 0.4'e aldım diyelim. 0.4 ile 10'u çarptığım zaman yine 4 birimimde kilohertz olduğu için kilohertz'lik sinyali, 4 kilohertz'lik sinyali çıkışa gönderme şansım var. Onun haricinde 100 kHz, 1 MHz ve 10 MHz'e kadar, ta ki 1 Hz'den 10 MHz'e kadar sinyal üretme şansımız var. Amplitude kısmını kullanacağız. Amplitude kısmı genliği ifade ediyor. Sinyalimizin çıkış değerini, çıkış genliğini ayarlamak için kullanılıyor.